Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Cadılar Bayramı etkinliğinin oyuna ne zaman geleceğini ve vereceği ücretsiz ödülleri göstereceğim. Onun da haricinde yeni pro kostümümüz de belli oldu. Bunu da bu video içerisinde sizlere göstereceğim ve son olarak da ekstra ray veren linkler var abi elimde ve her 1000 like'da bir de bu linkleri bu videonun sabitlenmiş yorumuna bırakacağım. Bu haberi de verdikten sonra hemen hızlıca videoya geçeyim. Tabii ki videomuza başlamadan da önce arkadaşlar ilk öncelikle dükkanın en sağından içerik ve destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani bildiğiniz gibi artık Subway Surf ortaklığında son 3 günümüz, hatta 4 günümüz diyebiliriz arkadaşlar. Ve 4 gün sonra artık Subway Surf, yani Ekim ayının başıyla beraber Subway Surf ortaklığı oyundan kaldırılacak ve yerine yeni etkinliğimiz Cadılar Bayramı etkinliği gelecek abi Ekim ayının başında ve bu etkinliğin temel amacı şeker toplamak olacak. Hatta soru işaretine bastığımızda şeker topla diyor, bosslardan, günlük zaferlerden ve görevlerden şeker toplarsın. Enerji patlaması diyor, bossları yok etmek ve kupa modlarını kazanmak kısa bir süreliğine ekstra şeker verir ve şekerini harca diyor arkadaşlar. Hemen bir şaka kutusu aç ya da şeker kutusunu sonra açmak üzere yükselt diyor arkadaşlar. Buna da basarsak bir siteye yönlendiriyor, ona gerek yok. Diyelim anladım diyelim ve kısacası arkadaşlar bu Ekim ayında başlayacak yeni Cadılar Bayramı etkinliğimizin temel amacı şeker toplamak olacak ve bu şekerleri tamamen ücretsiz olarak toplayabiliyoruz. Peki nereden toplayabiliyoruz? Günlük maç kazanarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi toplamda 32 tane şeker toplayabiliyoruz ve onun da haricinde yine bu etkinlik oyuna geldiğinde görevler kısmında bizlere ücretsiz şeker veren görevler olacak abi. Özel görevler, bunları da bitirdiğimizde yine şeker kazanacağız ve yine aynı şekilde bu etkinlik başladığında abi oyunda yarışmalar başlayacak arkadaşlar. Böyle bosslara karşı yarışmalarımız olacak ve bunların her birinden de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şeker kazanabiliyoruz. Hepsi tek seferlik bu arada. Yani buradaki toplamdaki 30 şekeri aldığımızda Veba Doktoru Crow boss'unu hallettiğimizde arkadaşlar bu Veba Doktoru Crow boss'u tekrardan gelmeyecek. Bunlar tek bir seferde bitirilmek üzere buraya geldiler. Onu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Yine etkinlik Ekim ayının sonuna kadar devam edecek abi. Yani bir aylık hemen hemen bir etkinlik olacak ve dediğim gibi buralardan da bu bossları yok ederek bütün zorluklarını tamamlayarak arkadaşlar yine ekstra şekerler kazanabiliyoruz ve bu şekerleri de arkadaşlar dediğim gibi burada harcayabiliyoruz. Hatta size şunu da göstereyim abi son olarak. Bir de arkadaşlar enerji patlaması diye bir olay olacak ve sadece hafta sonları bu modu etkinleştirebileceğiz. Hatta üstüne tıkladığımda bu gerçi burada yazmıyormuş. Sadece hafta sonları, belirli hafta sonları hatta arkadaşlar bu şeyi etkinleştirebileceğiz ve etkinleştirdiğimizde abi şöyle bir şey oluyor. Bakın buraya bastığımızda ulti gibi böyle etkinleştiriyoruz ve 10 dakika için, sadece 10 dakika için arkadaşlar enerji patlaması yaratıyor ve normalde bakın 5 veren bu zorluklar arkadaşlar, her bir zorluk 5 veriyordu bildiğiniz gibi. Bunu aktifleştirdiğinizde 35 tane sizlere şeker veriyor hepsi gördüğünüz gibi ve ekstradan sadece bu modlar değil arkadaşlar, normal girdiğiniz haritalarda da yine şeker kazanabiliyorsunuz. Mesela hesaplaşmada, savaş topunda, elmas kapmacada, sıcak bölgede, her şeyde abi kısacası şeker kazanabiliyorsunuz. Normalde bunlar şeker vermiyorken bunu aktifleştirdiğinizde tüm modların şeker verdiğini görebilirsiniz ve 10 dakika içerisinde Ne kadar hızlı şeker kasarsanız o kadar karınız oluyor. Ve arkadaşlar bu şekilde ücretsiz şekerlerinizi topladıktan sonra abi burada abi bir tane yine buton ekleniyor gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı etkinliğiyle beraber ve butona tıkladığınızda şaka kutusu yani bal kabağı kutusunu, yani bu Cadılar Bayramı'nın etkinliğine özel gelen bal kabağı kutusunu veya yine sağdaki şeker kutusunu yani kupa kutularını açabiliyorsunuz arkadaşlar. Soldaki şaka kutusunu sınırsız bir şekilde ne kadar toplarsanız o kadar açabiliyorken sağdaki kupa kutularını arkadaşlar tamamen ultra kupa kutusuna kadar yükseltebiliyorsunuz. Bunları açmıyorsunuz abi. Sadece yükselt olayı var. Onu sizlere söyleyeyim. Zaten direkt açılmıyor abi gördüğünüz gibi. Bunları sadece etkinlik bittikten sonra açabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada nereye kadar gelirsiniz etkinlik bittikten sonra açabiliyorsunuz ve en sonunda tabii ki de ultra kupa kutusu var abi. Bunu burada benim size tavsiyem ilk öncelikle şaka kutularını açmadan şeker kutusunu dediğim gibi en üst seviye yapın abi. Yani ultra kupa kutusuna getirin çünkü içinden en az 2-3 tane kostüm atıyor, yani efsane bir şey. Bunu maxladıktan sonra soldaki şaka kutularını sınırsız açabiliyorsunuz zaten ne kadar şeker toplarsanız. Ama bu sağdaki en fazla ultra kupa kutusuna kadar geliyor ve 95-95 çok rahatlıkla ultra kupa kutusu yapıp etkinlik bitiminden sonra bunları açabilirsiniz abi. Ondan sonra gelirsiniz buradan Cadılar Bayramı kutusunu açarsınız arkadaşlar. Yani bu bal kabağı kutularını açarsınız, yeni kutularımızı. Bunları da açalım bu şekilde. İçlerinden de zaten yeni Cadılar Bayramı kostümleri ve eski Cadılar Bayramı kostümleri çıkıyor arkadaşlar. Etkinlik bu şekildeydi abi. Genel olarak diyelim ve etkinliği de sizlere anlattıktan ve ne zaman oyuna geleceğini söyledikten sonra ve ücretsiz verici ödüllerden bahsettikten de sonra arkadaşlar bir sonraki Pro Pass'imizde gelecek yeni Pro kostümümüzde dün Brawl Stars e-spor sayfasının paylaştığı bir video içerisinde arkadaşlar duyurulmuş oldu. Bu yorumu da göstereyim size. Bildiğiniz gibi her 4 ayda bir Pro Pass yenileniyor arkadaşlar. Yeni yani bir sonraki gelecek Pro Pass'imizin içerisindeki Pro kostüm de belli oldu. Ve haberimizde şöyle diyor: Brawl Stars Dünya Finalleri 2025 yerinin İsveç'in DreamHack Stockholm şehri olduğunu açıkladı diyor. Yani bu sene Dünya Finalleri arkadaşlar İsveç'in Stockholm şehrinde oynanacak ve etkinlik 28 Kasım'dan 30 Kasım'a kadar sürecek ve Pro Pass XP kazanmak için Event sitelerinde canlı yayın olacak demiş. Yani biz de bu canlı yayınları zaten size her zaman olduğu gibi ben sizlere arkadaşlar bu dünya finallerinde canlı yayında sizlerin karşısına geleceğim diyelim ve bu bilgilerle birlikte gelecek sezon için çıkacak olan Hiperşarj Pro kostümümüzde tanıtılmış oldu ve onu birazcık aydınlattığımızda onun Leon kostümünün olduğunu görebiliyoruz demiş. Burada arkadaşlar kostümü de bizlere aydınlatmış. Normalde bu hali gösterilmişti. Bunu çeşitli programlarla aydınlatınca arkadaşlar bu hale geldiğini söylemiş bizlere ve yeni pro kostümümüz Leon'a gelecek ve arkadaşlar tipi böyle bir şey olacak gördüğünüz gibi bence efsaneler ötesi duruyor. Leon kostümü, siz ne düşünüyorsunuz? Bir kaplan ya da aslan mı artık bilmiyorum. Yani kaplana da benziyor çizgiler ama yelesi falan var, aslan da gibi bir yerde. Ama hani kostüm arkadaşlar manyak duruyor. Yani en iyi Leon kostümü olmaya aday gibi duruyor. Kostümü de görüyorsunuz. Siz bir sonraki Pro Pass'te gelecek yeni Pro kostümümüzü nasıl buldunuz? Yorumları, fikrinizi yazmayı unutmayın ama yeni Pro Pass'imizin Pro kostümü arkadaşlar Leon'un aha da bu ekranda gördüğünüz yeni Pro kostümü olacak. Ve Yani kostümün detayları da bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten çok tatlı bir kostüm gibi duruyor. Yani oyunun da geldiğinde en iyi kostümlerden biri olacak. Çok uğraşmışlar belli yani. Bence mükemmel. Bunu da bu video içerisinde sizlere göstermek istedim diyelim ve şimdi sıra geldi videonun başında da sizlere bahsettiğim ücretsiz 20 tane ray veren linke tıklayıp rayımı almaya ve bu videoda dediğim gibi arkadaşlar her 1000 like geldiğinde burada gördüğünüz ray veren linklerden bir tane sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Yani atıyorum 3000 like gelirse 3 tane bırakacağım. 4000 like gelirse 4 tane bırakacağım gibi düşünebilirsiniz. Ama bunlar tek kullanımlık linkler arkadaşlar. Yani bir kişi alabilecek sadece bu linklere tıklayıp ücretsiz 20 lirayı. Dün hatırlarsanız ücretsiz 20 lira linki yine paylaşmıştım abi sizlere. Ama onu sınırsızdı yani herkes alabiliyordu. Sadece hesap başına bir tane alabiliyordunuz. Ancak burada öyle bir şey yok. Bu farklı arkadaşlar. Dünkü verdiğimden tamamen farklı. Bunu bizlere Supercell tekrardan verdi ama bu farklı biraz. Bunu sadece bir kişi kullanabiliyor. Bir kişi linke tıklayıp alabiliyor. Onu sizlere hatırlatayım. Yani dünkü linkten farklı abi. Bu link dediğim gibi dünkü link herkesin alabildiği bir linkti ve hesap başına bir tane alabiliyordunuz. Dediğim gibi bu linki sadece bir kişi alabiliyor abi. Yani bir kere tıkladıktan sonra bu link iptal oluyor. İkinci bir kişi aynı linke tıklayıp aynı ücretsiz 20 lirayı alamıyor ve dünkü ücretsiz 20 liraydan farklı arkadaşlar. Aynı ikisi de ray verdiği için 20'şer ray verdiği için karıştıranlar olabilir abi bunu dün vermedim mi diyebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar dünkü linkten farklı bir ücretsiz 20 ray linki. Hatta şöyle bir denemesini yapalım. Ben bildiğiniz gibi dünkü videoda arkadaşlar ana hesabıma da yan hesabıma da ücretsiz 20 lirayı almıştım hatırlarsanız. Ve o linke tıklayıp bir daha ücretsiz 20 ray o link vermedi. Hesap başına bir tane dediğim gibi. Ama bu link dediğim gibi arkadaşlar farklı bir link olduğu için yine ücretsiz 20 lirayımı bu linkle beraber tıklayıp alacağım. Sadece bir kişi kullanabiliyor arkadaşlar. Bunlar tek kullanımlık linkler. Haberiniz olsun bak bu tek kullanımlık link sonra abi ben tıkladım vermedi demeyin. Tek kullanımlık link olacak ve bu videoya her 1000 like geldiğinde ben bir tane sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Kaç tane 1000 like gelirse o kadar link bırakacağım diyelim ve ödülünü al diyor. Bak mesela ben bu ana hesabıma o linke tıklayıp 20 lirayımı almama rağmen yine bu link farklı olduğu için, farklı bir ücretsiz 20 lira linki olduğu için yine bir 20 lirayımı aldım. Ama dediğim gibi dünkü link herkes alabiliyordu. Yani sınırsızdı kullanım hakkı ama bunun kullanım hakkı sadece bir kişiyle sınırlı link başına arkadaşlar. Tekrardan bunun hatırlatmasını yapayım. Aynı şeyler olduğu için kafa karışabilir. Bakın daha yeni aldım. Dünkü de dediği şekilde başarılı alındı diyor. Mesela dünküden farklı olduğunu böyle görebilirsiniz. Diyelim ve hemen burada da arkadaşlar ödüllerim birlikte bunları da açaraktan artık videonun hafiften sonuna geleyim. Sizlere yine bu video içerisinde hem Cadılar Bayramı etkinliğinin detaylarını hem yeni pro kostümümüzü hem de yeni bir ücretsiz ödül veren linki göstermiş oldum. Her bin like'da yorumlara bırakacağımı söyledim. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.